Elimdeki barış meşalesi, dudaklarımdaki türkü kardeşlik türküsü. Ben ülkemin geleceği, ben dostluğun köprüsü. İki bahar coşan güneş daha parlak bu sabah. Gökyüzü daha bir berrak. Yüreğimde coşkusu 23 Nisan'ın. Bayrak bayrak. İstiklal Marşımızı söylüyorum haykırarak. Ben 23 Nisan çocuğuyum. Bütün çocukların kardeşiyim. Yorgunluğu silip attım bedenimden. Yılgınlığı söküp attım beynimden. Gelecek gözlerimde parlıyor ışık ışık. Adımlarımı daha cesur atıyorum artık. Bayrağımı yüreğime işledim nakış nakış. Atamın ilkelerini soludum nefes nefes. Ben 23 Nisan çocuğuyum. Duygularım çocuksu, düşüncelerim çocuksu. Ama dünyam geniş, dünyam aydınlık. Kendime güvenim tam, yok ufkumda karanlık. Ben 23 Nisan çocuğuyum. Bütün çocuklar benim kardeşim. Elimde barış meşalesi, dilimde kardeşlik türküsü. Bütün yollar benden geçer. Ben barışın köprüsü, ben ülkemin geleceği, ben Atatürk ülküsüyüm.
Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz şiiri için. Sınırda bekçiyim, gökte bayrağım, yaylada çobanım, ekinciyim ben. Sakarya önünde, Dumlupınar'da, Türklüğün en keskin kılıncıyım ben. Bolvadin Özel Gökkuşağı Anafen İlköğretim Okulu öğrencileri Nusret Mayın Gemisi senaryosunu sunacaklardır.
Dört kenardan çekelim.
Çok çek bunu.
Ne yapıyorsun?
Buraya hiç kimse görmüyor arka tarafı.
Alparslan İlköğretim Okulu'nun oraya sağlık ekipleri.
Hocam çekilin oradan. Turuncu üçüncü, turuncu, turuncu üçüncü.
1 1 1 1 1.
Turuncu üçüncü. Turuncu üçüncü, şu üçüncü. Şu üçüncü. Oğlum çekil oradan ya, çekil. Hocam çekilin bir dakika, çekilin bir dakika. Gel oğlum gel. Gel koçum gel gel gel. Bir dakika. Gelme gelme gelme. Oğlum çekil yavrum. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Kimin önü? Bizimkinin mi?
Evet, alkışlayın.
Faulü mü değil mi? Hiç bakamıyoruz. Bak şimdi onu izleyecekler. Bak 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 onu çık düştü mü atacaksın onu.
Yarışmamız sona erdi.
Orada mıymış?
Sona erdi.
Hiç görmedim ben buraya gelecek diye şimdi.
Teşekkür ediyoruz onlara.
Bizim kim birinci geldi? Halen mi?
Evet, sıra erkeklerde. İkinci kare erkekler çuval yarışı başlayacak.
Hale! Ne oldu? Ne oldu kızım?
En son anda
Neyse canın sağ olsun. Tamam.
Ağlama lan. Oğlum sakın lan tamam. Niye düştün sen? Niye son anda? Niye son anda?
Heyecanlanmış.
Tamam ya. Ya bir yarışmak üstüne gel.
Evet, hazırlıklar sona ermek üzere. Yarışımız başlamak üzere. Pisti boşaltın.
Hocam çuvalıyla beraber geçsin sporcu. Düşüyor, kendi koşuyor.
Düştüğü zaman
biz görüntülüyoruz.
Onu iyi izleyin hocam orada.
Ya çünkü az önce düştü, çuvalı bıraktı, kendi geçti de olmaz. Çuvalını da alsın.
Finish şu çizgi değil mi hocam? Finish burada değil mi?
Evet, büyük alkış.
Dur oğlum.
Ve başladı. Evet, ikinci kademe erkekler yarışı.
Hocam, hocam.
Hazır. Hazır.
Bir dakika.
Hazır, başla. Evet, başladı. Güç gösterisi başladı. Evet. Birinci gidiyoruz. Kazanan İbrahim Karasıgeter.
Hocam hazır mıyız de?
Evet, başladı. Bir alkış alalım.
Bırakma, bırakma. Bırak.
Evet, kazanan İbrahim Karasıgeter İlköğretim Okulu. Evet, öğrencilerimizi alkışlıyoruz. Kaybedenleri de gücü.
İman gücü var lan Allah'ın
Güzel yarışma için.
Gel, gel, gel.
Bayrak flama arka taraftan yerinize geçiniz. Bütün okullar resmi geçit töreni için hazır bulunsunlar.
Evet, arkadan gidin çocuklar, bayrak flama arka taraftan gidin. Sahanın ortasından değil arkadaşlar.
Öğrenci gruplarının arka tarafından bayrak flama. Geçit törenimiz için okullarımız ve öğrencilerimiz hazır bulunsunlar.
Evet, görevli öğretmen arkadaşlarımız lütfen okullarının başına.
Okulu. İkinci olan öğrencimiz Şükriye Eda Gündoğan, Ahmet Emet İlköğretim Okulu. Üçüncü olan öğrencimiz Melahat Ünsal, Kocatepe İlköğretim Okulu. 100 metre final ikinci kademe erkek ve ikinci kademe kız öğrencilerim.